Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte çantamda ne var onlara bakacağız. O zaman videomuza geçelim. Şimdi çantamızı inceleyelim ve içinden en ön gözümüzde ne, ne varmış inceleyelim. Minnie Mouse'lu cüzdanım var arkadaşlar. Ezilmiş biraz. Sonra şu şekilde minik fosforlu kalemlerim var. Şimdi böyle bir toka kutum var. İçinde bir sürü tokalarım var bu şekilde. Kolyelerim falan. Toka kutum var yani. Ödev defteri. Sonra şöyle bir lastik toka gibi bir toka. Evet, diğerleri önemli şeyler. Ondan sonra şimdi şu şekilde Poppy ve Toti diye tavşanlarım var arkadaşlar. Sonra su şişesi. Bir adet yeni aldığım flamingolu kalem kutu. Sonra kalem kutum var. İçini de gösterelim. Bu şekilde bunun videosunu çekmiştik. Gidip kanaldan izleyebilirsiniz. Evet, şu şekilde de prensesli kalem kutu. İçinde tükenmez kalemlerim var. Şöyle kurbağalı bir tane taç. Ondan sonra anahtarlığım var. Evet arkadaşlar, diğer şeyler bir adet maske var. Diğer şeyler arkadaşlar ödevlerim. Şu şekilde ödev dosyam falan arkadaşlar. Diğerleri de ödevlerim. Evet arkadaşlar, bu kadar. Şimdi detaylıca olaya gireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi şu şekilde anahtarlığım var. Tavşanlı bir tane. Ondan sonra evet ondan sonra maskem var. Evet, böyle prensesli bir kalem kutum var. Bu şekilde. İçinde kalemlerim var. İşte böyle bir tane kalem kutum var. İçinde kurşun kalemlerim var. Şöyle flamingolu bir kalem kutu var. Bunu yeni aldım. Bir de şöyle yanında bir tane pembe tükenmez kalem aldım. Bugün aldım hatta bu sabah. Cüzdanım yine içinde bildiğimiz paralar var işte.
Ödev defterim, ödevlerimi yazdım. Ödev yapacağım için ödev defterimi getirdim. Bir adet kurbağalı tacım. Bir de şöyle minnok bir toka. Evet, şunların bir daha ucunu göstermek istiyorum. Videomu izlemediyseniz bu şekilde arkadaşlar, uçları çok güzel. Kapatalım. Su şişem var, su içiyorum. Sonra toka kutuma gelelim. İçinde şu şekilde minik bu toka tokalarının şeyleri var. Önlerini takmak için bir tane bileklik, bir tane daha bileklik, iki tane şu şekilde tokamız var. Bir tane gök kuşaklı, bir tane çiçekli kolye. Diğerleri de lastik toka arkadaşlar. Evet, yanında şu şekilde şeyim, bir bileklik gibi taç. Bir de ellerimde bunlar var arkadaşlar. Takmayı seviyorum. Bu tavşanımızın adı Toti. Adını Toti koydum. Çünkü bunu bu kıyafetten çıktı arkadaşlar. Kıyafetin içinden çıktığı için adını bale yaptığı için Poppy koydum. Bunun adına da Toti koydum. Normalde bu bunun ablası. Ama diğer herkes bu birazcık iri yarı olduğu için tam tersi sanıyor. Evet arkadaşlar, şimdi eşyalarımızı dizelim ve videomuzu kapatalım. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. Ve videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.